Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte plaketleri açacağız. Arkadaşlar açacağım derken açtık biz bunları, dayanamadık vallahi, kusura bakmayın arkadaşlar.
Sen açtın oğlum, dayanamadın, sen açtın. Dedim açmayalım bekleyelim arkadaşlar, dayanamadım mal.
Tamam işte kimse. <laughs> Aynen öyle.
Aynen öyle oldu.
Arkadaşlar geldi plaketlerimiz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Sizin sayenizde aldık bunları arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, çok teşekkür.
Çok teşekkür ederiz.
Bu benim ya.
İnşallah birlikte gidersek 1 milyonu da alacağız. Bakın arkadaşlar çok güzel. Çok sevindim.
Bu daha güzel Sasuke, niye bir sor?
Niye?
Naruto yazıyor, hadi bakayım.
Lan bir git arkadaşlar. İkisi de daha güzel. Aynı zaten ya. Ama güzel değil mi arkadaşlar?
Sadece şu değişiyor ha bak, sadece şu.
Aynen arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederiz. Şimdi. Ya bilmiyorum ne diyeceğim. Yani teşekkür ederiz. Çok sevindim.
Aynen.
Naruto.
İlk göz bebeğimiz bu.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Haydi aynen çok güzel bir tane maçtı, böyle fightlı falan Naruto'yu öldürdüler.
Geçelim video arkadaşlar, çok güzel bir maç var.
Bir intikamını aldım var ya, efsane.
Oğlum niye spoiler veriyorsun mal?
Lan yo yo, onlar görecekler zaten arkadaşlar. Haydi geçelim videoya, go. İki kişi var Naruto, böyle temizlik ne olur ya.
Sasuke.
Efendim Naruto.
Çok hızlı temizlik yapacağız.
Dur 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 lan, gel lan buraya. Silah var mı silah?
Silah.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Naruto sen de hoş geldin.
Hoş buldum Sasuke. Kar 98.
Hoş geldin, hoş geldin. Lan kar olur olur. Dur ben de bir arayayım silah ya. Pochinki'nin tek sıkıntısı bu. Tabancayla yok. Şu ağzımı açmıyorum ben.
Pompik.
M16 buldum. DBS. Aha buradalar. Naruto gel. Naruto. Bende de DBS var ama. İyi kullanan daha anladın. Hadi bakayım. Lan avradını. Ne yaptı lan bu canıma?
Kit attım.
He?
Kit.
Var var. Şimdi ben gitmiyor. Sakin abi. Vallahi şaka yaptım.
Sasuke.
Senin olsun DBS abi. Aa buradan adam sesi bot galiba.
Sasuke.
Efendim?
Hoş buldum.
Lan söyledim zaten. Lan iki tane bot muydu lan onlar? Uy, KD KD. Gel. Güzel güzel Naruto. Git aracı getir aracı. Fırlaş atalım. Git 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 git. Çok güzel. Bunu fullleyeyim bir. Güzel arkadaşlar. Devam devam. Devam. Bot ne arıyor lan burada?
Oha, önümde de var.
Naruto.
Lan önümde de var.
30 tane bot var lan. Oo. Geliyorum geliyorum. Bekle bekle.
Araç getir araç.
Kaç kill oldu?
<laughs> İki kilimiz var diye de oldu botlarla. Vallahi botlara teşekkür ederiz. Güzel. Hadi.
G-Class korona aşısı olduktan sonra Sasuke'nin klası bu.
Suri klas bu. Aha.
Oyuncu lan bu. Hadi sen de.
Oyuncu bu arada.
Ben oğlum sen de hadi.
Oyuncu mu?
Oyuncu oyuncu.
Uy. Çok güzel.
Ay.
İnce vurdum ince. Lan go go.
Ne bağırıyorsun lan?
8 kill. Aha. Şarj atlar lan.
Nerede?
Uy, önümüzde direkt Skull'da galiba.
Nerede nerede?
Skull. Güzel silahım yok. Naruto M16 var. Skull aynen dur burada. Sende ne var?
Uzi.
Tamam, odaya girdi. Benim de kardeşim.
Helal ki.
Tamam. Ne var bunda? Tamam. İşaret şeyine tam bu. Scar alacağım.
Al al AKM'yi de al.
Tamam. Yo yo almayacağım. Ha aynen alayım aklımaydı. DBS güzel de yeter DBS. Hemen lootlayalım işaret şeyine fırlaş atalım.
Geldi işaret çekeceğimiz. Kili çalıyorum.
Hani? Yo yo. Sal.
Sadece bir sıktım.
Oyna. Tepe, hadi tepeye oyna aynen.
Bitirseydin kilini ya.
Dur soldaki bitireyim. M4 mü vardı onda?
Yok yok.
M4 olsa iyi olurdu ya. Scar zayıftır zayıf.
Burada mı adamlar?
Hani? Burada adam var. Gir kaç iki kişiler. Arkadan da sıkan vardı. Kaç tepeye kaç tepeye git tepeye. Yani tepede dur. Tamam oyna.
Hile attım. Bir dakika.
Ben de attım ta o tarafa. Birini aldım. O birini de aldım. Canı bir. Aldım onu.
Aldım.
Çok güzel. Sizin bir M4'ünüzü alayım ben. Scar hiç beğenmiyorum Scar'ı. Oo! Bitiremez tamam. Gel al beni. Hayır gerek yok. Göremiyor zaten. Tamam, güzel arkadaşlar.
Ne olur ne olmaz diye.
Bunu şöyle takalım. Güzel. 12 kilom var. Bunları da alırsak. Oğlum adam iyi sıkıyor ha.
Bayağı iyi.
Ha açıktan lan. Uy onu bitir, onu bitir. 4x'i bu yüzden sevmiyorum. Gördünüz spreyimi.
Çarşı.
Nerede? Yo yo boş ver işaret şeyini, boş ver, boş ver. Ona bunları alalım. Arkadaşlar araçla araçlayacağız, yapacak bir şey yok.
Nereye gideyim?
Şöyle sağda dur, aynen burada.
Burada durayım.
Gel gel gel, hiç durma, hiç durma.
Lan lan motor.
Hiç durma.
Burada.
Tamam git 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 yürü ta arka. Aynen dur burada, dur burada, dur burada. Kaç kişiler?
En fazla 3. Helal.
Gel aşağı.
Abi nasıl pusmuş?
Gel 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 gel. Gel Naruto, gel benimle gel, benimle gel. Dur. Bekle. Şuradan yeleğimizi gel gel yeleğe kalalım. Aldım ben bir yelek. Al yeleği. Gel. Tamam adam belli değil mi? Canı bir. Tamam canları bir. Canları bir.
Ney?
Buna oynayacağım ben, canı bir çünkü. Uy. Bir dakika. Bomba gelebilir. Kaçtım arkaya doğru. 8x'e takıldı buraya. Böyle tamam. Çok iyi.
İlatsana bir şuna.
Nerede?
Şu dışarıda direkt.
Attım bir tane ile oraya. Şöyle arka taraftan atladım. Şu an nerede adam? Tamam.
Helal.
Güzel.
Gucci brother.
Bunların takımından mıydı?
Kim? Aynen.
Bunlardan mıydı?
Yüksek ihtimalle.
Aa silahları da atmış adam. Ay.
Onun adamları içimizden geçti.
Ne?
Adamları içimizden geçti.
<laughs> Var ya.
Adam.
Tamam dur burada, dur burada. Dur burada. Lan tek kişi zannettim adamı.
Ben de bir kişi sandım. AVM var mıdır abi?
AVM göremedim abi.
Doğru söyle lan.
Vallahi yalan niye söyleyeyim Naruto? Bunu at.
AMK var.
Dur bas sargıya. Arkadaşlar işaret fişeğine bastık. Güzel bir şekilde bitirdik bunları. Bunda ne var?
Bir dakika. Benzini bitmiş.
Adam adam adam.
Nerede?
Şey kulübede. Önümüzdeki kulübe. Lan.
Dur.
Helal. Helal ki.
Güzel, bunlar birisine bakıyordu. Yanlış oynuyorum.
Nasıl yanlış oynuyorum?
Lan bunlar bir takıma bakıyordu.
Kime bakıyordu?
Bilmiyorum, o taraflarda bir yerde dikkat et yani. Boş ver gel. Al onu, alabiliyorsan.
Dur.
Sıktılar aracı.
Nerede sıkıyor? Nereden? Kaç kaç kaç.
Gel gel gel. Nereden sıkıyorlar? Hiçbir fikrim yok.
Oğlum.
Nereden?
Bilsem ben de. Aa burada yere yatıyor. Bak 240 240.
Nereden? Kullan aracı, kullan aracı.
Gel.
Oyna orayı, dümdüz git, dümdüz git. Vurabileyim adamı. Ama dümdüz git. Vurdum vurdum.
Vur artık vur.
Vallahi az kalsın ölüyordu ben artık.
Sasuke buggy'yi alalım.
Tamam al bak gel.
Benzin bitti.
Ha M7 ile sıkıyormuş.
Sen ne sandın?
M7 susturucu. Tamam. Aa hala sıkıyorlar.
Ha sıkıyor.
Ha tepeymiş lan.
Aa tepe tepe.
Kaç kaç, çok adam var. Kaç.
Nereye gideyim? Evlere gideyim mi Sasuke?
Oha 4 kişi 4 kişi. Kaç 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 kaç, evlerde dur.
Evleri tutayım mı evleri?
Onların AVM ile kafasını kırıyor. Evlerde dur aynı. Dur şurada.
Ortaya bir hile attım, adam olabilir.
Araç.
Sasuke biri atladı.
Tamam oynuyorum alttakine.
Oyna. Gir buna gir.
Dikkat et.
Bir tane yedi.
Aldın mı?
Oy yedi aynen.
Ha elektrik hasarı. Çok güzel. O bir daha gösterme bana.
Nerede adam?
Tepedekiler işte.
Hangi nerede göremedim ben.
Bilmiyorum, ben daha ağaçtan birisini kopardım ve onu da tam alacaktım ya. Bir taneydi. Tehlikeli yerdeyiz ha.
Biliyorum. Soluna dikkat.
Eve gireyim ben.
Oha!
Ne?
Duvar arkası yedim.
He aynen.
Ya abi elektrik hasarına bak ya.
Lan Naruto. Doğru düzgün oyna, güzel kilimiz var.
Yo ben daha göstermeyeceğim. Bak sese bak. Hile.
Ay. Alırsın lan Naruto. Güveniyorum sana. Gel gel, al beni, al beni.
Oğlum bomba atacak.
Alırsın beni, alırsın, alırsın.
Bomba geldi, dur.
Beni alırsın buradan. Ha bomba var, bomba var burada. Vallahi beni alabilirsin Naruto.
Sasuke bomba getiriyorlar.
Gelmeyecek, gelmeyecek. Al beni, al beni.
Bir saniye. Son burayı.
Beni al. Atmayın lan bomba. Tamam. Lan elim uyuştu. Bomba gelme. Tamam, bombaya gitmeyeceğim.
Bayılttım bir.
Tamam, helal helal helal. Alacağız, alacağız. At lan hile yaptı.
Hileden atsana.
He? Abi Naruto bomba, Naruto kaç.
Ay. Rush geldi.
Abi adamların bombası bitmiyor.
Hayır.
Tamam. Elim uyuştu ya. Elim uyuşmuş şu an.
Alırsın lan Sasuke. Ay düşüyor, biri düşüyor, iki kişi kaldı.
Yemin et.
Yemin ederim yukarıda bir kişi. Helal. Helal, yukarıda bir kişi kaldı.
Son bir. Yatın lan aşağı.
Helal lan sana.
Yatın lan aşağı.
Helal lan sana.
Allah'ım ya. Abi. Bak yemin ederim ellerim uyuşmuş şu an. Benim bak şu hissetmiyorum bunları.
Sasuke bir versene ısırayım bakayım hisseder misin? Lan oğlum hissetme.
Aynen. Lan dur. Oğlum bu neydi be? Bu ne fight'tı be? Oha. Alana bak. Naruto sıçtım galiba. Vallahi gittik galiba.
Niye?
Alan bok gibi. Alan şu an çok çok kötü. Yapacak bir şey yok. Şuralardalar. Büyük ihtimalle buradalar. Hayır burada. İnşallah arkalanmam ya. İnşallah arkalanmam. Ha arkadaşı da orada. Dur. Bunu oynayacağım o zaman.
Mal aşağıya düştü.
Hadi alırsın Sasuke.
Bir tane gideyim şuraya.
Sasuke.
Sus lan. Ha diğer arkadaşını mı görsem?
Sasuke.
Diğer arkadaşını şuralarda görmüştüm ya. Ya aynen buraya gelirken gördüm diğer arkadaşını. Aha. Vallahi orada.
Hadi. Helal lan sana.
Oy lan arkadaşı değilmiş. Nerede bu?
Aşağıdadır oğlum.
İşte aşağıda daydı.
Ha gördün.
Aha. Çen, Çen ne kadar çatlısın Çen.
Lan vur vur. <laughs>
Aa! Lan.
Lan gördü gördü, vur öleceksin. <laughs> Helal.
<laughs> Çok iyi, iyi, iyi. Vallahi güzeldi ha.
Kaç kill kaç kill kaç kill?
İnşallah 31'dir ya.
Bende o kadar kill yoktu ya.
Dur dur dur. 31 olmazsa Naruto bottur. Hadi.
Oğlum bana ne, sen sana kill.
Yo botsun.
<laughs>
Kaç oldu, 29 mu?
Evet.
Arkadaşlar güzel bir maçtı. Naruto'nun intikamını aldık, yine güzeldi. Arkadaşlar Naruto, videonun sonuna geldik. Naruto'nun kanalına abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, hem yorumlarda.
Yorum ve like atmayı sakın sakın ama unutmayın arkadaşlar. Diğer videoları da izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz. Koyacağım buraları bir yere. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.